Bir protesto gerçekleştirmek istiyoruz ki bu dünyaca meşhurdur, bilirsiniz. İnsanlar işte çelenk bırakırlar, şey yaparlar vesaire. Biz de dedik ki yanımızda getirdiğimiz ve üzerinde Sumud Filosu onurumuzdur yazan maketimizi oraya koyacağız. 5 kişi veya 10 kişi arkadaşımız sizin GBT yaparak, üst araması yaparak içeriye alacak arkadaşlarımız bayraklarımızı da Filistin bayrağımızı ve Türk bayrağımızı da alarak orada sadece bir poz versinler dedik. Talebimiz bu. Spreyle yazı yazalım, içeriye şunu atalım, bunu atalım değil. Bakın bunları söylemedik. Bunlar da bir sivil eylemde olabilecek şeyler. Bunları talep etmiyoruz. Böyle bir şey yapacağımızı söylemiyoruz. Bu talebimiz şu anda buradaki amirler tarafından reddedildi. Hakkınızdır alın arkadaşlar.
Gazze dışında her yer işgal altında.
Gazze dışında her yer işgal altında. Gazze dışında her yer işgal altında. Gazze dışında her yer işgal altında.
Gazze dışında.
Şimdi biliyorsunuz Ayçin Kantoğlu ablamız var şu an teknede, o da filoda. Güzel bir sözü var.